1. Slytherin'in yeşil ve gümüş renkleri doğaya olan bağlılığı ve hırsı temsil eder. Yeşil, doğanın ve büyümenin rengidir, gümüş ise asalet ve zenginliği temsil eder. Slytherin'in ortak salonu da bu renklere bürünmüştür ve soğuk ve loş bir atmosfere sahiptir. 2. Salazar Slytherin, Hogwarts'ın 4 kurucusundan biridir. Muggle'lardan nefret ettiği ve sadece safkan büyücülerin cadı ve büyücü olması gerektiğine inandığı için bilinir. Bu inancı diğer 3 kurucuyla anlaşmazlığa düşmesine ve Hogwarts'tan ayrılmasına neden olmuştur. 3. Slytherin'in sembolü bir yılanı temsil eder. Yılan, kurnazlık, zeka ve güce işaret eder. Slytherin'in öğrencileri de bu özelliklere sahip olmalarıyla bilinir. 4. Slytherin'in ortak salonu Hogwarts'ın yer altında bulunur ve bir gölün dibindedir. Ortak salona giriş, Slytherin'in gizli bir duvarındaki yılan ağzından yapılmaktadır. Ortak salon yeşil ve gümüş renklere bürünmüştür ve soğuk ve loş bir atmosfere sahiptir. 5. Slytherin'in hayaletinin Kanlı Baron olduğu söylenir. Kanlı Baron, Slytherin'in binasından ayrılmayan ve Slytherin'in soyundan gelenleri korumaya çalışan bir hayalettir. Efsaneye göre Kanlı Baron bir Muggle'a aşık olan ve onu öldüren Slytherin'in öğrencisiydi. 6. Slytherin'den mezun olan birçok önemli cadı ve büyücü vardır. Bunlardan bazıları Lord Voldemort, Severus Snape, Draco Malfoy ve Bellatrix Lestrange'dir. Slytherin'in mezunları genellikle hırslı, zeki ve kurnaz olmalarıyla bilinir. 7. Slytherin'in elementleri su ve topraktır. Su, duygusal derinliği ve sezgiyi temsil ederken, toprak ise sağlamlığı ve pragmatizmi temsil eder. Slytherin'in öğrencileri de bu elementlerin özelliklerini taşımalarıyla bilinir. 8. Slytherin'in patronusu genellikle bir yılan veya yırtıcı bir hayvandır. Patronus bir cadı veya büyücünün ruhunu temsil eder. Slytherin'in öğrencilerinin patronuslarının da bu şekilde olması onların hırslı ve güçlü kişiliklerini yansıtır. 9. Slytherin'in ünlü nesneleri arasında Slytherin'in taşı ve Slytherin'in diyademi yer alır. Slytherin'in taşı ölümsüzlük bahşeden bir nesnedir. Slytherin'in diyademi ise zekayı ve bilgeliği artıran bir taçtır. 10. Slytherin'in mottosu hiçbir şey başarıdan daha önemli değildir. Bu motto Slytherin'in öğrencilerinin hırslı ve azimli olmalarını ve her zaman en iyisini hedeflemelerini teşvik eder.